İlke buluşmasının ikincisinde Yalova'da bir araya geldik. Bunun için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Özellikle bizim ortak meselelerimiz ve dertlerimiz var. Ülke olarak, İslam dünyası olarak ve aslında insanlık olarak ortak meselelerimiz ve dertlerimiz var. Bunları da masaya yatıracak, istişare edecek, çözümler ortaya koyacak ve bu çözümleri bir politika olarak ilgililere iletecek en önemli mekanizmalardan biri sivil toplum kuruluşları. Özellikle İlke Vakfımız ve ona bağlı kuruluşlar, organizasyonlar bu çözüm noktasında geçen yıllarda da çok güzel çalışmalar yaptılar farklı alanlarla ilgili. Bunların burada bir değerlendirilmesi yapıldı. Aynı zamanda dünyadaki İslami hareketlerin değerlendirilmesi yapıldı. Bunların hem dünü değerlendirildi, hem bugünü hem de geleceğe ilişkin yorumlar ele alındı. Sivil toplum alanında, siyaset alanında, akademi dünyasında, bütün bu alanlarda daha verimli çalışmalar yapabilmek ve hem ülkemizi hem bütün bir insanlığı daha iyi noktalara taşıyabilmek için mütevazi ama bence çok kıymetli bir adımdı, güzel bir tohumdu. İnşallah bunun meyvelerini önümüzdeki yıllarda, belki 10 yıllarda görmüş olacağız. Tekrar emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum.